Merhabalar, merhabalar, selamlar, hoş geldiniz. Şimdi diğer işlerle uğraşıyordum. Bir bildirim geldi. Ee, önce hemen bana Discord'dan düştü zaten, bizimkiler hemen bildirim attı. Doom Studio sezon yedi, yanlışım yoksa sezon yediyi full episode olarak yayınlamış. Yani all episode, aynen sezon yedi all episode olarak yayınlanmış. İzledim, yirmi dakikalık bir bölüm, yirmi dakika kırk dört, kırk dört saniyelik bir bölüm izledim. Sadece tek bir yeni sahne var. O yüzden diğerinde olduğu gibi videoyu boş yere şişirmenin anlamı yok. Sadece gizli sahneyi izleyeceğim ve gizli sahneye tepki vereceğim. Gizli sahnede yani detaylı izlemedim. Sadece bir baktım gizli sahne gelmiş. Sardırdım, sardırdım, sardırdım. Çok fazla izlemeyeyim, spoiler yemeyeyim diye. Bittiği yere kadar geldim, sardırdım. Başka gizli bölüm çıkmadı. Yani bu şeyin içinde tek bir gizli bölüm var. Onu da şimdi izleyeceğiz. Ee, videoya başlamadan önce Discord'a gelmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Discord nokta g g slash muti. Bak burada da görüyorsunuz. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Yeni kanalımız gelişiyor biliyorsunuz. Eski kanalımız açılmayacakmış. Açılmasın, önemli değil. Ee, daha iyisini yaparız burada. Daha iyisini yaparız kesinlikle. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Buyursunlar. Burada. Yeni bölüm buradan başlıyor. <laughs> Profesörle şu ajan. Şeyin ajanı o woman'ın, şu mor woman'ın ajanı. Orada, ooo, T V de orada. <laughs> Nasılsınız? <laughs> Profesörün tipe bak. Bunu kapak resmi olarak alabilirim. Bilmiyorum. Belki alabilirim, emin değilim. Haber vermedi. Şimdi arkada bir T V var. bir. Bu iki. Kamera üç. Saatler farklı farklı tipte saatler dört. Şunu daha önce de görmüştük. Profesör saat diyebiliriz. Drill ve bir kameraman daha. Clockların saati aynen. Diğer bütün clocklar e, except sadece bir şey hariç bir kameraman burada. Ve üzgün görünüyorlar. Aa, arkada üzgün surat var. O öyle mi yoksa şey mi? Onu daha önce bu kadar yakın detaydan görmemiştim çünkü. Saatin şeyinden öyle. Lider kurtulamadı. O B S'ye hemen saldırın. Hemen saldırın diye uyarı gelmiş. Kırmızı mesaj. Sen ne yapıyorsun? Liderleri öldü diyor. Aga be. Aa, aldı götürdü. Hızlı kameraman orada. Kalbi hızlan, hızlandırılan kameraman orada. What the? Hemen nasıl saklandı şeyler. Profesör hemen nasıl saklandı. Oh shit.
It's time. Aa, artık altyazıyla verecek mi şey? Doom Studio artık bu konuşmaları altyazıyla verecek mi? It's time dedi. Zamanı geldi dedi. Bak altta yazdı. Aa, bak sen. Oh shit. Oho, Titan. <laughs> Titan Clock burada. Saat Titan, saatleri Titan'ı. <laughs> Gelmiş geçmiş en güçlü Titan o arada. Açık ara o. Titan Clock. Oh shit. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Çok gerçekten merak içindeyim. Muhteşem olacak gibi görünüyor. Ben şimdi bunun kapak resimlerini falan filan ayarlayacağım. Sonra hemen hiç vakit kaybetmeden YouTube'a yayınlayacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı tekrardan unutmayınız diyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşürüz. Öpüyorum, seviyorum. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim. Büyük ekrandan veda edelim dedim. Yani bay bay diyelim dedim. Kendinize iyi bakın. Dediğimiz gibi Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hızlı hızlı yükselelim. Hemen bir K'yı geçelim. Yolumuz açılsın. Önümüze bakalım. Öpüyorum, seviyorum. Bay bay. Ha, kapatsana. Aa, kapatamadım.